Kız her sınava girdiğinde boğazına bir kurşun kalem sokuyordu. Acı vericiydi ama asla vazgeçmedi. Kalem boğazında dönüyordu, kusuyordu. Öğretmen kontrol etmek için yanına geldi. Kız kendini iyi hissetmediğini söyledi. Bu yüzden sınav salonundan ayrıldı. Tuvalete gitti ve telefonunu çıkardı. Sınav cevaplarını dışarı gönderdi. Tuvalette çok uzun kaldığı için öğretmen şüphelendi. Mecburen dışarı çıktı. Tam çıkacakken arkadaşının yakalandığını gördü. Su içiyor gibi yaptı ve telefonunu su sebilinin içine koydu. Artık arkadaşı ona yardım edemezdi. Tüm cevapları kendi ezberlemek zorundaydı. Üstelik arkadaşınınkileri de. Bu imkansız bir görevdi. Zaman hızla tükeniyordu. Gergindi. Sonra piyanoyu hatırladı. Cevapları ezberlemek için müziği kullandı. Cevapları bir şarkıya dönüştürdü. Her şeyi hatırladı. Hasta numarası yaparak sınavdan çıktı. Hızla çıkması gerekiyordu. Tam kapıya ulaştığında bir gözetmen ona doğru geldi. Kızın çıktığını fark etmişti ve sinirliydi. Onu aramaya başladı. Paniğe kapılan kız arka kapıdan sıvıştı ve metro istasyonuna koştu. Cevapları göndermeye çalıştı ama öğretmen onu takip etmişti. Yüzünü gizlemek için saçlarını açtı ve cevapları göndermeye devam etti. Tam o sırada biri ona çarptı. Telefonu yere düştü. Aldı ama ekran çalışmıyordu. Denemeye devam etti. Bazı cevaplar gönderilmişti. Diğer öğrenciler bekliyordu. Sonunda cevaplar ulaştı. Öğretmen onu fark etti. Kız dönüp kaçtı. Metroya binmeye çalıştı ama kapılar çoktan kapanmıştı. Geri dönmek zorundaydı. Öğretmen hemen arkasındaydı. Kız tekrar kaçtı. Bir otomatın yanında durdu, su ve atıştırmalık aldı. Cevapları hatırlamaya odaklandı. Öğretmen ona yetişemeden kalan cevapları da gönderdi. Yemeye ve içmeye başladı. Öğretmen ona ulaşıp omzundan tuttu. Kız yine hasta numarası yaptı. Öğretmen onu geri götüreceğini söyledi. Kız telefonunu başkasının cebine gizlice soktu.